Merhabalar arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar, iyi pazarlar diliyorum. Şimdi şu koza altına bir bakalım mı beraberce? Bu arkadaşı hem isteyen çok fazla kişi vardı hem de böyle iki taraflı incelemeye gayet müsait bir hisse olduğunu gördüm. Hem böyle haftalıkta hem de dört saatlik günlükte inceleyeceğiz ayrı ayrı. Bir tık uzun olabilir video, baştan <laughs> söyleyeyim bu yüzden. Şimdi arkadaşlar şöyle büyütelim. Bakın ta iki bin on dörtten da bir tane de iki bin on beşimiz var. üç tane trend belirledim. Güzel, temaslı, bol bol çalışmış. Şimdi teker teker bu trendleri inceleyeceğiz. Bakın burada Aralık on beşten, iki bin on beşten birinci temas. Burada üç, burada bayağı bir temas var. Şurası oraya kalmamış iş. Burada Mart'ta bile aslında hafif ihlalli de olsa e, buna uymuş. Bakın. Bu buradan gelen değil mi? Şurada da bakın bir temas daha var. Burası da Kasım. Ve Aralık tam işte böyle bir ay iki ay öncesi. Aralık başına doğru hali bu iki ay öncesi. Hissemiz bu çizgiye güzel uymuş. Bu ilk trendimizdi. İkinciyle devam edelim. Bu da iki bin on dört Kasım'dan geliyor. Böyle bakın. iki temas, üç, dört, beş, altı. Burada altına gitmiş, buraya yaklaşmış. Bakın burada yükseliş onayını görüyor musunuz şuradaki? Ne kadar güzel çalışmış. Bu haftalık grafik arkadaşlar. Bir haftalığın mumu bu. Onay mumu. Bakın ilk buraya değmiş zaten. Şöyle iyice açayım. Güzel görünsün. Bakın buradaki şuradaki alanı görüyor musunuz? Şuradaki mumu. Bunun altını. Bu oradan dönmüş. Mart'taki çöküşle bir alttakine geçiş olmuş. Onda bile ihlaller var. Sağlam şekilde ihlaller var tabii ki. Ee, o hissemizde büyük ihtimal arasak başka bir şey buluruz yani. Burada dönüşünü getiren bizim için şu anda önemli olan o değil. Ee, onun bir geçerliliği kalmamıştır. Şöyle bir şey çıkacak çünkü. Şu anda bizi ilgilendiren burası. Aynı şekilde o trendin böyle gittiğini görüyoruz. Bakın buna kalmadan bu sefer öteki ilk incelediğimiz trend çalışmış. Bunların hatta ismini de verelim İsterseniz. Bakın bu bir numaralı trend. Şu iki. Şimdi son inceleyeceğimiz şu da üç.
Gördünüz mü? Buradaki bir numaralı trend şu alt tarafta çok güzel bir şekilde çalışmış. iki numaralı trend birin üzerindeki durumlarda güzel çalışmış. Yani ikisi de belirleyici. Bakın bu yakın tarihteki Kasım'ın sonunda e, Koza Altın'ın yaptığı aşağı doğru çekilmede e, döndüğü yer bir numaralı trend. Çünkü o kesiştikleri nokta burası. Buradan itibaren o devralmış ilk e, defans noktasını. Şimdi üç numaralı trendimize yaklaşalım. Şöyle ufaltalım burayı. Temaslarını çizelim. Bu nereden geliyor? iki bin on dört Mart'tan geliyor arkadaşlar. Buradaki bu üst kanaldaki temaslara en güzel bunun uyduğunu gördüm. Şurada bakın düşüş onayı var. Daha alttan çizilebilecek trendler de vardır kesinlikle ama şuradaki durumu çok güzel açıkladığını düşündüğüm için özellikle bunu tercih ettim birkaç denemeden sonra. Ee, bunu önceden yaptım videodan ki gereksiz uzamasın. Burada bakın buradaki alta trende temastan sonra aslında bir kanal var burada değil mi? Şurada Mart'ın ihlali haricinde yani birkaç ihlal daha var hatta ama genel olarak bir kanal hareketi olduğunu söyleyebiliriz. Burada bakın yaptığı yükselişte şu anda burayın üzerinde kalmış, tutulmuş bir hali var. Şimdi bunu teker teker daha ince bir şekilde inceleyeceğiz. Şu an bu haftalıktaki durumu görüyorsunuz. Gözünüzle temasları, çizdiğimiz bu alanları görüyorsunuz zaten. Dediğim gibi özellikle şuradaki maksimum üst noktaya temas eden yerden almak istedim ki burada gayet anlamlı oldu o da. Şurada tam kapattığı yerde. Şimdi günlüğe geçelim. Bakın görüyor musunuz şimdi? Buradaki işaretli noktaları, temasları. Şimdi biraz yaklaşalım bakalım mevzuya. Koza altın ne yapmış? Gelin bir bakalım. Kanal dibinden baksanıza milimlik değmiş ya. Günlüğe geçince de bozulmadı yani. Yukarıya doğru fırlamış. Bu yüzden mesela bu kanal hareketindeki hisseleri sevdiğimizi söylemiştim arkadaşlar. Kanal hareketi yapan hisseleri severiz çünkü hisse bu trendi bozmadığı sürece alınabilecek en ucuz yeri orasıdır aslında. Trendi bozarsa bundan vazgeçeriz. Şimdi bir de hemen Fibosunu yapıştıralım arkadaşın. Mart ayındaki en düşük noktadan şuraya doğru çekeceğim. Bu da aslında epey anlamlı denebilir. Şöyle bir ince bakıyorum biraz daha. Evet, epey anlamlı. Burada bir altı yüz on sekize deneme olmuş. Şöyle yapsak acaba bir altı yüz on sekize değmiş mi çıkacak? Evet. Ama biz böyle kabul edelim. Daha sağlıklı geldi benim gözüme. Şimdi arkadaşlar, Koza Altın bu endeks düşüşünde bakın nereden dönmüş. Bu ta nerelerden gelen bir trend vardı ya. Bakın tam oradan dönmüş. Yani bunu açıp şeyde çizmedik en nihayetinde. Ee, günlükte falan çizmedim bu grafiği.
Bu trendi. Yani birebir denk geldi. Kaldı ki böyle periyot değişikliklerinde biraz e, trendlerde oynama olur. Ona rağmen böyle görünüyor şu anda. Şimdi bunun takip edebileceğimiz iki önemli rakam var arkadaşlar. Birincisi aslında koza altın güzel bir yerde yani. Şurayı kırmasa gayet güzel. Zaten test ettiği nokta da orası olmuş. Kapattığı yer de fena değil. Bakın burada neyimiz var? Fibonacci. Fibonacci şu anda yani destekle direnç arasında bir yerde. Çok altına inilmemiş. Yaklaşık üzerinde kapamış diyebiliriz. yüz on beş dört kapamış. yüz on beş yedi bizim Fibomuz. Şuraya yazalım onu, değil mi? Bunu yazdık. Burada dursun. Bir bu. Şimdi burası duruma göre destek de olabilir, direnç de, ama üzerinde olduğumuz için şu anda çok fazla bunun yorumunu yapmadan şöyle söyleyeceğiz. Burası bizim direncimiz. Onu yazalım. yüz otuz nokta dokuz. Burası Fibo direncimiz. Şu bölgede yani yatay der miyim demem. Yataya var diye. Belki şu yüz yirmi bir nokta dokuz olabilir. Zayıf direnç arkadaşlar. Zayıf bir yatay. Zayıf ama yani. Varlığını hissetmeyebileceğiniz kadar zayıf belki de. Yine de dursun diye çizmiş olayım. Orada bulunsun. yüz on beş nokta yedimiz burası. Şimdi şurası çok önemli bizim için aslında. Hissenin kırmaması gereken asıl e, şu anda kırılımını yapıp üzerinde kalmaya çalıştığı kötü endekse rağmen yer burası. Yani aslında gayet baba bir yerdeyiz. Buradan bakın aşağı doğru mesafe var. Çok mu? Çok değil. yüzde dört, dört buçuk civarında mesafemiz var bu bölgeye. Günlükte R S I'nin aşağı gitmemek istediğini görüyoruz. Şuradaki son kapanışta burada bıraktığı mumla. Şimdi daha dört saatliğine vesairesine de bakacağız. Günlükteyiz şu anda. Şuna bir bakayım, bir şey vermiş mi etmiş mi? Hiçbir şey yok. Enteresan. Şimdi bu nokta tam nereye tekabül ediyor? Özellikle böyle pazartesi için şu anda yüz on nokta dört, ertesi gün yüz on nokta beş olarak görünüyor. Biz az olanını yazalım. yüz on nokta dört arkadaşlar. Burası bu trendin bulunduğu yer olduğu için bunun altına gitmesini istemeyiz. Bunun altına giderse en fazla şuraya fitil bırakma şansı olabilir. Kaldı ki bu trend öyle bir trend ki bu Fibo'dan bile güçlü aslına bakarsanız. Kırması da daha zor. Destek olarak etkisi de daha yüksek. Bence Fibo'dan bile daha etkili olabilir yani bu nokta. Ee, öyle söylemiş olayım. Fibo'muzun değerini de yine yazalım ama yüz altı nokta iki.
Ee, ne olabilir mesela? Hisse. Şimdi endeks kötü açılır mesela. Böyle bir senaryoda. Hisse ne yapar? Ya pek çok başka şeyde de konuştuğumuz gibi buraya kadar gelir. Bakın kalın mum burada biter. Şuraya fitil bırakır. Mümkün. Yani çok olumlu bir şey değil ama ya büyük bir çekilme esnasında e, hissenin yukarıda tutunması için aslında olabilecek güzel bir senaryo olabilir. Neden diyorum? E, bunu burada bırakırsa buradan aldığı destekle yine tepki alımıyla yukarıda kalmaya, şuraya tutunmaya devam eder. Ki tutunmasını isteriz ki zaten burada bir çuval incir var, onu berbat etmemek için. Burada çok büyük bir kırılım var çünkü. Görüyorsunuz şurayı. Bu büyük kırılımı yani boş bırakmayalım devamını getirmeden. bir altı yüz on sekiz Fibo burada hedefimiz. Aslında yakınız oraya bayağı da. Aradaki fark yüzde on iki on üç civarında. Yani bir kendini toplasa aslında, şöyle dalgalanmasa güzel şeyler yapabilir. dört saatliğe geçelim. Görüyorsunuz dört saatlikte nasıl buradan aldığı tepki de buraya doğru gelmiş, kapatmaya çalışmış. Hissemizin durumu budur arkadaşlar. Buradaki yatayın da aslında biraz daha iyi çalıştığını görüyoruz şöyle baktığımızda. Hadi onu da yazayım yani. yüz yirmi iki diyeyim hadi. <laughs> Şöyle dursun. Böyle bir durumu var Koza Altın'ın arkadaşlar. Bu rakamlardan aşağı giderse yüz on beşte bakın aynı mantık. Başka analizlerde de söyledim aynı şeyi. Endeksle ilgili yorumu merak ediyorsanız endeks videosu yükledim dün. Oradan bakabilirsiniz. Geniş geniş konuştuk. Orada endeksin ne yaptığını, ne ettiğini. Bakın burada belki potansiyel bir oba oluşumu olabilir mi diye düşünmüyor değilim ama yani şu an konuşmak için erken. Aksine tersi de olabilir yani. Bakın ne diye konuştuk? Başka analizlerde de aynı durum var. Şimdi hisseler endeks hareketi dolayısıyla aslında e, güzel görünen hisselerde buna benzer bir görüntü var. Yani tam böyle bir desteğe, dirence yakın bir yerde kapatıp iki tane alan arasında e, hareket etmesi beklenen duruma gelmişler. Ne demek istiyorum bundan? Şimdi burası bizim yüz on beş yedi neredeyse tam üzerinde kapattığımız Fibomuz değil mi? Şimdi hisse olumlu bir durumda şurada hareket eder. Olumsuz bir durumda şurada hareket eder. Bunu kırarsa yakın destek burada yüz altı nokta iki var. Bunu yazmamış mıyız? Heh, buraya kadar gitmiş. Sen de gel. Gözümüzün önünde durun. Şimdi buranın kırılması halinde bu alandan aşağı şu yüz on nokta dört. Yani bu trendin kuvvetli bir trend olduğunu söyleyeyim. Gördünüz ne kadar teması bol olduğunu. Burası önemli bir yer. Buranın altında Bu çalışır. Bunun altında da artık biraz essela durumu olabilir yani. Ee, ona dikkat. Zaten buraya kadar gelmişse çok büyük bir düzeltme yemiş olabilir endeks. O manada zaten e, stoplar çalışır. Pek çok hisse için, pek çok yatırımcı için. Stoplar çalışmaya başlayınca daha da toplu bir çekilme görürüz. Yani aslında çok ciddi bozulmalar yok hisselerde henüz. Çoğu yani iyi kötü götürmeye çalışıyor kendini. Ama hakikaten böyle baba bir göçük olmaya başlarsa o zaman yani şöyle düşünün arkadaşlar, hisse şuraya gelirse ben tamam diye bekleyen adam buraya gelince o da çıkar. Endeks gelmiş, bu buraya gelmiş, o da çıkar, o da çıkar derken zincirleme hep beraber aşağı doğru <laughs> hareket ederiz. Şu anki görüntüde böyle bir bozulma yok. Yani Koza'nın güzel göründüğünü söyleyebilirim kesinlikle. Ee, bunu yakından takip edeceğiz. Şöyle gününü vereyim kendisine. Bu alan içerisinde nereye gittiğini. Şimdi buraya değdiği an fırsattır aslında bu trende. Şuradan almış olan insan bile hani böyle bir düşüşten yüzde yediye yakın kar elde etmiştir. Şu anda yüzde beşinde bekliyordur mesela. Yani bu grafiği önünde açık olan, gören bir insan, koza yatırımcısı olacak insan elinde nakit varken bakıyor. Diyor endeks çekiliyor. yüzde dört buçuk geriye gelmiş endeks neredeyse bir günde. Ertesi günde bu devam edecek. Çünkü en kötü yerinde kapadı. Ha bu biraz daha gider aşağı. Bakıyor endekse, şuradan döner diyor. Bir tepki alımı olabilir burada. Desteğini, direncini çiziyor. Bakıyor koza altına, burasıymış diyor. Burada bir trend var diyor. Trende bakayım nereye tekabül ediyor? yüz on. Ben garanti olsun yüz on bire al yazayım diyor. yüz on birden alıyor. Hisse gidiyor yüz on sekize falan ondan sonra. Bu sadece koza altın için değil. Yani bunun gibi benzer grafikte bulunan eden her şey için e, böyle bir stratejiyi takip eden insanlar var arkadaşlar. Güzel görünen bir hisse kesinlikle. Şöyle temeline de bir kısaca göz atalım. Hey maşallah diyoruz. <laughs> Kâra gel. <laughs> Neredeyse iki trilyon kar var. Şöyle baktığımızda evet karın arttığını da görüyoruz yani. Daha bunun bir e, muhabbeti vardı galiba. Bir yerde maden çıktı etti diye. Zaten o yükselişin sebebi o da olabilir. Bakın toplam öz sermayenin ne kadar radikal hareketler yaptığını da görüyoruz. altıdan yediye gitmiş neredeyse. Yani karlılık manasında süper bir defa. Dediğim gibi şu sayıları takip edeceğiz koza altında. Bunlar önemli. Şunu şöyle yerleştireyim. Hangisinin hangisi olduğu belli olsun. Bu bu alan, bu bu alan.
Burası şuradaki ilk direncimiz. Şurada şöyle bunu S S bile alabilirsiniz şu anki haliyle. Rahat takip etmek için arkadaşlar. Koza altına bakan ya da ilgilenen varsa. Şu anda bu. Yarına göre, açılışa göre, duruma göre bu alanlardan birine gidecek. Ve ondan sonrasını izleyeceğiz aslına bakarsanız. Belki bunu listeye bile alabilirim yani. Güzel, görüntü olarak gayet güzel. Ee, şu trendi kırmadıkça ama güzel arkadaşlar. Bu trendi kırarsa işin rengi kaçar. En fazla buraya kadar hakkı var. Bunun altında güle güle. Görüntümüz böyle bu şekilde koza altın için. Dediğim gibi temeli zaten mis. Tekniği de on numara. Şu andaki görüntüsüyle bozmadığı takdirde on numara. Yani şuraya kadar yaptığı çekilmeden mesela buradaki hedef fibosuna olan uzaklığı yüzde yirmiye yakın neredeyse. Bu kadar büyük bir hisse. Böyle demiş olalım. Koza altıncılar için umarım güzel, doyurucu bir video olmuştur arkadaşlar. Desteklerimiz, dirençlerimiz böyle bu şekilde bu sayıları takip edebiliriz. Böyle demiş olalım. Herkese iyi akşamlar.